Geldi bahçe kirazı.
Kerem tatlım, ne haber?
İyilik.
Uşak nerede yavrum?
Kovaladık Aslan.
Kovaladınız mı?
Hı.
Ne acayip, ne gereksiz bir harekettir bu ya. Koskoca iş adamının evinde uşak eksik olur mu? Allah muhafaza, şu evde bir cinayet olsa kime yükleyeceksin suçu? Yapmayın, yapmayın.
Kendine gel Aslan. Uşak bizim neyimize?
Gözünü seveyim, su kaçtan sonra tartışalım. Golf oynadım, çok acıktım. Üstüme gelme benim, rica ediyorum, rica ediyorum. Bu ne bu? Orta sınıf yemeği. Yok mu adam gibi bir şey?
Ay orta sınıf yemeği diyene bak. Ortaokul terk. Bütün bunlar sana çok bile. Damat ezmesi.
Elime konuş valide hanım. Seni ciddiye almıyorum.
Ay.
Nihale yemek hazır mı lan?
Ay Allah'ım Allah'ım. Hay önce insan selam verir. Günün nasıl geçti karıcığım der. Sığır.
La şuna bak, bir de konuşuyor ya. Sanki bütün gün çalışan yorulan kendiymiş gibi. Geliyor şimdi tekme ha.
Aman aman. Zaten yemeği hemen hazırlarım. Her ihtimalde ben gene dayağı yiyorum nasıl olsa.
Sen iyileşmişsin ya. Vallahi kaşınmandan anladım ha. Gene öyle dedeler medeler deyip ürkütme bak beni.
Kubat'ım ben iyiyim. Rahatsız olan sensin.
Kalk git lan mutfağa. Hayret bir şey ya. İstersen sağ önden aperatif bir tekme atayım.
İyi tamam tamam ben hazırım. Önden bir tekme at da gevşe biraz ya.
Ya hemen yelkenleri niye suya indiriyorsun ya? Hiç heyecanlı değil. Ne kadar sıkıcısın ya. Kapat gözlerini, vuruyorum, şeklin değişecek.
Kapattım Kubat'ım.
Bu hafta sayısal lotoda çekilen şanslı numaralar üç, on beş, on yedi, yirmi dokuz, otuz üç ve kırk bir.
Anam! Ya bunlar senin verdiğin numaralar ya.
Ay yoksa oynamadım deme.
Ya vallahi oynamadım ya. Hep Tapir'in yüzünden oynayamadım ki.
Bu hafta altı bilen talihli çıkmadı ve üç milyon sekiz yüz elli bin dört yüz otuz lira haftaya devretti.
Ya görüyor musun ben bu büyük ikramiyeyi nasıl kaçırdım? Nasıl gitti paracıklar Nihale ya? Bu parayla ben neler alırdım? Ne kadar çok şey yapardık ya.
Alo, Aslan Beşer. Nasılsın yavrum? Yavrum senden bir ricam var. Bizim eve çok acil. Sana vermiştim yani elli milyonluk lahmacunlardan diye. Hatırladın mı? Heh. Onlardan yaptı sana. Çok acil. Beş tane. Ne? Zam mı? doksan lira olmuş tanesi. Tamam o zaman bolca kürdan al da dükkan zarar etsin, tamam mı? Hadi çabuk bekliyorum. Hadi hadi. Yavrum müsaade edersen ben biraz bahçede golf oynayacağım. Lahmacunlar gelince haber verirsin, tamam mı?
İnanamıyorum Aslan sana.
Pişt, pişt. Bana bak.
What?
O sopayla cirit oynama sakın.
Bu haftaki büyük ikramiye ile üç yüz elli ev, yedi yüz elli araba satın alabilir, Kıbrıs'a gidip zıvanadan çıkabilir, karınızı boşayıp Megan Fox'la evlenebilirdiniz.
Anam! Yandım ben, bak görüyor musun başıma geleni? Çabuk kız çabuk. O aksakallı dede neredeyse bak devretti diyor. Hemen git yeni numaraları al. Koş koş.
Ay,
Bu haftaki çekiliş numaralarını al.
hay Allah'ım Allah'ım, sen yanlış anladın galiba Kubat'ım. Ben aksakallı dedeyi rüyamda gördüm. İnsan bir daha aynı rüyayı göremez ki yani.
Bak beni psikopat etme. Zaten gitti paracıklar. Git nasıl bak sürüm sürüm süründürürüm seni ha. Izdıraplardan ızdırap ben. Görsene kızım. Git bulsana neredeyse bu aksakallı.
Nasıl yapayım, ne yapayım bilemedim.
Uyusana lan.
Ha, uyuyarak değil mi? İyi uyuyayım.
Kızım burada değil.
Ay!
Git yatak odasında yat uyu.
Üf Kubat'ım ya! Bütün işkenceleri uyguluyorsun bana. Kahve içtim. Nasıl uyuyayım bu saatte ya?
Bir daha içme.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim, ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.